Merhabalar, Fatma Hanım'la Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Bugün güzel bir şakşuka tarifi paylaşacağım. Öncelikle patlıcanım, domatesim, soğan, sarımsak, biber, diğer baharatları aşama aşama katacağız. Şimdilik şu patlıcanlarımı bir soyayım şerit şeklinde. Patlıcanlarımı öncelikle şu sap kısımlarını alacağım ve şöyle şerit şeklinde belirli aralıklarla soyacağım. Şöyle yeterli. Hepsini aynı işlemi uygulayayım önce. Şöyle doğradığım patlıcanlarımı şöyle karıştıralım. Bir 10-12 dakika, 15 dakika beklesin. Bütün acı suyu gitsin. Sonra devam edelim. Evet, artık patlıcanımı şimdi yıkayacağım, süzeceğim. Kızartmaya başlayacağız. Diğer malzemeleri de hazır ettik. Mutfakta kullandığım böyle bir havlu bezlerim var benim. Onlarla şöyle fazla suyunu aldıracağım. Ve yavaş yavaş bütün patlıcanlarımızı istediğimiz kızarıklığa gelene kadar kızartacağız. Yağımı aldım tavaya. Buraya peçeteli havlu kağıdımı koydum, hazırladım tabağımı. Şimdi ısınan yağımızı atacağız patlıcanlarımızı. Evet, şöyle daha büyük tavada kullanabilirsiniz. Ben bugün böyle yaptım. Hepsini arkalı önlü olacak şekilde kızartacağız. Evet, kızaran patlıcanlarımızı hep aldık. Şimdi bunları da artık alacağım şöyle. Altını kıstım almak için. Evet. Bunu da aldıktan sonra devam ediyoruz. Şimdi kızarttığımız patlıcanları aldık ve biraz yağ kaldı. O yağı boşa gidermemek için gene anne usulü hemen doğradığım soğanlarımı ilave edeceğim. Şakşukamız için. İsteyen soğan katmayabilir ama ben seviyorum. Direkt domates ve biber yapabilirsiniz. Şöyle bunu da bir karıştıralım. Biraz kavrulsun. Kavrulan soğanlarımı hemen biberlerimi ilave edeceğim. Biberlerim de biraz kavrulsun. Tava küçük olduğu için başka bir tava alayım ben. Şöyle kızartmalarda kullandım. Gerçek tavama dönüş yapayım. Dar gelecek çünkü bu. Ve biraz da böyle biberlerimizin diriliği gidene kadar bunları güzelce kavuralım. Kızartabiliriz aslında biberleri. Bazen bunları da kızartıyorum. Bazen de böyle sos şeklinde yapıyorum.
Evet, şimdi biberlerim, soğanım biraz böyle kavruldu ve bazen salça ediyorum, bazen etmiyorum ama birazcık böyle salça yapacağım. Daha böyle rengi güzel olsun diye. Şöyle biraz böyle kavruldu bunlar da. Şimdi buraya doğradığım domateslerim var. Domatesi de bol yaptım. Pembe domates. Ben onu çok seviyorum. Şöyle 3 tane iri iri doğradık. Bunları da bir karıştıralım. İster rendeleyin, ister doğrayın. Sarımsaklarımızı da ilave ediyorum. Biz sevdiğimiz için hemen sarımsakları direkt öyle ilave ediyorum. Şimdi biraz bunlara tuz ilave edeyim ben. Tuz oranını herkes ayarlasın. Hemen az bir karabiber yapayım. Çok olmasın şöyle. Ve birazcık da toz biber ilave edeyim. Şöyle aroması geçsin, lezzet versin diye. Bunları da bir karıştırayım. Şimdi direkt böyle onların üstüne dökebilirsiniz. Ama ben bunların hepsini tencereye alıyorum. Almadan önce şuraya bir çay bardağı da su ilave edeyim. Şöyle hemen bunu döküyorum ve şimdi dibinde de kalmış. Karıştırayım şöyle. Biraz bunlar pişerken şimdi hemen tencereme alayım ben. Şöyle bunların hepsini tenceremde de bir tık pişirdikten sonra servis edeceğim. Şöyle alalım. Servis tabağına da böyle alırsınız. Üzerine bu sosu dökersiniz, tamam olur. Ama ben bir tık beraber o lezzeti birbirine geçsin diye şöyle, evet, şöyle hafiften duracak ve kapağını kaynatayım, bir tık kaynasın. Evet, domates sosuma şeker de ilave ettim. Onu söylemeyi unutmuşum. O aşamada kamerayı kapatmışım. Asiti biraz kırılsın diye bir tık şeker kattım. Bir çay kaşığı kadar, onu söyleyeyim. Evet, biraz böyle suyuna banmalık olsun diyorsanız böyle yeterli. Şimdi bunu ocaktan alacağız artık. Servis yapacağımız tabağımıza şöyle Domatesler üstte kalacak şekilde şöyle alıyoruz. Evet. Şimdi üzerine servis anında şöyle bir de maydanozları doğrayalım. Artık şakşukamız hazır. Allah Teala yapmayı ve yemeği nasip etsin diyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın.